Şöyle bir şey var. Hakan hocam sizi Mera'ya helikopterden atalım denmiş.
Nereye helikopterle atalım mı? Kafası çuval bağlayıp ellerini bağlayarak mı hocam?
Ve çıplak bir şekilde.
<laughs> Çıplak anadan nereye?
<laughs>
Hocam Gürkan hocam 5 almıştı bir keresinde demiş.
Yardım ederseniz sevinirim.
Hakan hocam doğru mu?
Hocam 5 üstünden. 5 üstünden hocam.
<laughs> 5 üzerinden. <laughs>
Hocam konumuza dönelim hocam.
İyi göreceğiz sanırsam.
Diyelim Hakan hocam uyuyor şu an. Atilla hocam giderse. <laughs>
Hocam gerçek bir oyunculuk. Ah, Elif, B, T, S, Cim, H, H, Dalzel, R, Z, Sin, Şin, Sat, Tat, T, Z, Ayın, Gayın, Gaf, Gef. Hocam bu arada insanları kandırıyorlar hocam. Hocam dün demiştik ki hocam Kraliçe Elizabeth öldü diye.
Ölmemiş mi?
Hocam <laughs> yok hocam.
Uyuyor mu hocam?
Hocam. <laughs> Hocam uyurken bulunmuş aslında. <laughs> Hani
Vardır hocam, her dakika her
Hocam,
iki defa.
dakika oyuncak mı bu devleti meşgul ediyorsunuz?
hocam unutursunuz. Kesin hocam Riot'ta bile 30 günde bir değiştiriyor biliyoruz ülkemizi. Yani
<laughs> Hocam Valorant nick mi bu hocam? <laughs> 30 günde bir.
Atilla hocam benimle evlenir misiniz kolu geldi.
Benimle evlenir misiniz hocam?
içelim. Bir çay içelim.
Erkek hocam izleyicimiz.
Aa, hayır.
Hocam düğününüzü yayında yap.
Ayda Zerkuit hocam Atilla hocamız şöyle böyle mi hocam demiş. Aynen öyle.
Hocam lütfen düzeltme yapın.
Ertuğrul hocam ne diyor? Hak'tan Bahattin kripto bir karakterdir. Amerika'dan fonlanıyor demiş. Hakan hocam. <laughs> Ajan mısınız? Hakan hocam bir dakika.
Hocam Hakan hocama düşmedi hocam.
Bir dakika. Hakan hocam ajan mısınız?
<laughs>
Bunu artık açıklayın.
Hocam böyle direkt sorunca tabii alacağınız cevap <laughs> belli hocam.
<laughs> Ajansınız yani.
Evet hocam.
<laughs>
Hocam Atilla hocama yanlış anladınız. Atilla hocam demiş ki Hakan hocam sevinmeyin, sevinince sapıtıyorsunuz demiş.
Evet.
Ha, ha.
Hayır, şöyle bir soru var.
Hocam öyle.
Hocam İngiltere ne duruma düşecek diyen var. Gündem
Hocam hala İngiltere'den mi bahsediyoruz? Ne duruma düşerse düşsün hocam. Türkiye'deyiz biz. Yani.
ama <laughs> Ertuğrul hocam demiş ki kraliçe öldü konuşan yok demiş.
Hocam
Doğru, onunla sunacağız ama Mesut Komiser daha önemliydi.
Hocam bence de daha önemliydi Mesut Komiser. O yüzden
Elinizdeki sterlinleri bozdurmayın arkadaşlar. Değerlenecek. Çünkü kraliçe öldü.
Taha Sevim ne yapıyorsun Atilla abi demiş.
İsim hocam. Taha mı?
Aynen.
İyidir.
<laughs>
Sen nasılsın? Yayın.
Ahmet Çakar buradan kalp lütfen yayınımıza bekliyoruz.
Atilla için.